Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Conan Exile'ın yeni bir bölümünde daha beraberiz. En son Sorcery'e başlamıştık. Onun devamını getirmek için ee, bakalım ne yapmamız lazımmış. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Grey Lotus Powder istiyor. Şimdi bizim Lotus'umuz yok. Daha Lotus üretmedik. Grey Lotus zaten ürettiğiniz bir şey. Kendiniz etrafta bulamıyorsunuz öbür Lotus çeşitlerine kıyasla. Şimdi hemen şuradan ilk önce almamız gereken şey, ha, Grey Lotus'umuz var ama Grey Lotus'un bulamadıysanız nasıl üreteceğinizi anlatacağım. Aynı zamanda şimdilik farm'a da geç, geç, e, geçmiş olacağız, farm üretimine. Şimdi ihtiyacımız olan şey e, şöyle, ilk önce bununla ihtiyacımız var. Seni ver. E, bundan iki tane üretsek yeterli. Şöyle çıkalım yukarıya. Farmımızı şöyle buraya bunları koyduk. Tamam. Bu yanlış olmuş ya. Şunu koyacağım. Şuraya yapalım farmı ya. Şöyle iki tane bundan koysak yeterli. Şimdi arkadaşlar kendimize üretmemiz gereken şey gübre üreteceğiz. Bir de şöyle bir saniye kendimize şey inşa etmemiz gerekiyor. Şimdi bundan koyabilirim ama bu çok pahalı. Gereksiz pahalı. O yüzden brick'ten ürettiğimiz orta seviye olanından koyacağız. Nasıl olsa hepsi aynı şey yapıyor. Sadece iç hacmi biraz genişliyor. Bundan dört beş tane koysak yeterli olacaktır. Zaten yeter de artar bile. Hemen şöyle gidelim. Ha, aynı zamanda e, bizim bizden şey üretmek için, gübre üretmek için istediği malzemeler var. Bu malzemeler de basit malzemeler. İstediği şey kemik tozu. Şurada şunu ver. Bir sürü ihtiyacımız olacağı için. Burada grinder olacaktı. Grinder'ı nereye koyduk? Grinder koymamış. Ne kadar güzel. Alchemist'te miydi o? Değil. Cooking'de miydi? Değil. Farming'de değil. General. Evet. Hemen gidelim koyalım. Şunu da kapat. Ver bakalım seni de. Şöyle. Şunun yanına hemen koyalım. Hmm, şöyle koyalım. Bu bunu üretsin. Onu üretecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha göstereceğim size. Şimdi normalde bunun craft'ında size çürümüş et istiyor. Ama çürümüş et yerine siz atlardan elde ettiğimiz bu şeyden de kullanabilirsiniz gübre için. Çok işe yarıyor. Ben de keza kullanıyorum zaten bunu. Buraya yanlış chest'ten koymuş ama neyse kalsın. Dursun bundan. Şimdilik şöyle yarı yarıya bölüştürerek Böyle şunu koy, şunu koy, tamamdır. Şeyleri inşa edelim. Ee, farm saksı denebilir bunlara da, yani çok saksı da değiller. Şöyle dört tanesi aşırı yeterli olacaktır. Aşırı yeterli olacaktır. Çünkü böyle üç tane şuraya koyalım. üç tane de şuraya koyalım. Şimdi bizim fibere ihtiyacımız var. Ne kadar fiberimiz var? Şu açık kalsın ya. Evet. O açık kalsın. Şöyle gidelim bakalım ne kadar fiberimiz var. Ona göre fiber toplamaya gidebiliriz. Fiberimiz çok az var. Gidip fiber toplamamız gerekiyor. Şöyle atımızı alalım. Şöyle otların çok fazla olduğu. Bunlar beri, berilerden, fiberden daha çok beri çıkıyor. Böyle ileride nehirin kenarında bir sürü. Hı hı, şuralar o, evet. Bunlar fiber verenlerden değil ama bakın bunları da göstereyim size. Daha önce toplamıştık zaten de. Ee, şöyle göstereyim. Fiberden daha çok hops veriyor. O hopslardan da çok biriktirmek istemiyorum. O yüzden sadece fiber verenleri arayacağım. Bunlar beri, bunlar şey. Çöle kadar inecek miyiz ya? Çöle kadar inmek istemiyorum ya. Ama galiba öyle yapmak zorunda kalacağız. Şöyle bakınıyorum, bakınıyorum. Gerçekten de adam akıllı yok yani. Bunlardan istediğim şeyleri toplayamayacağız. Bileydim ışınlanarak giderdim. Hiç uğraşmazdım. O zaman şöyle hemen eve gidelim. Mepro'dan şunu bir temizleyelim. Bakayım bu ne veriyor. Yok bak işte fiberden daha çok onu veriyor. Fiber hep yan ürün. Kurt abiler beni rahat bıraksanıza ya. Sizinle fight atasım yok şu an. Şöyle gidelim. Bayağı bir fiber toplamam lazım. Ciddi miktarda fiber lazım. Şöyle de toplarız. Kuzey'in bu sorunu var işte. Çok çeşitli ot var. Yani oyunun en çeşitli otları burada ama fiber toplayamıyorsunuz. Şimdi ben gideceğim, bir daha hiç fibere ihtiyacımız olmadığı kadar toplayacağım.
Evet, bir an önce de şu Sorcery'yi bitirsek de Purge için, bir sonraki Purge için yeteri kadar fazla adam biriktirebilsem. Çünkü golem de çok yapamadık. O kadar malzemem yok. Çok güçlü golemler oluyor. Gerek yok. Şurada dur sen. Kapı girişi nerede ya? Karanlıktan göremedim. Madem uzağa gideceğiz, siz de gelin, size de level kasarız. Ee, teleport stone alayım yanıma biraz. Gel bakalım. Bunları at şimdilik. İhtiyacım olmayacak. Seni at, seni at. Seni at, seni at. Tamamdır. Şuradan map room'a gidelim. Yanıma çağırayım. Bunlar hep beri ya. Bunlar çok işimize yaramıyor. Şöyle gene arkadaşlar nereye gideceğiz? Çöle gideceğiz. Ama şuraya gitmek daha mantıklı galiba. Neden buraya gittiğimi şimdi anlayacaksınız. Burası hatırlarsanız şeyin mekanıydı. İlk zindan gelmişti ki oranın mekanıydı. Burası nehre daha yakın. Beni takip ederlerse canım atlarım falan. Evet. Teşekkürler. Gel bakalım. Burada bir Darfari kampı var da çok güçlü değiller. Artık Darfarilere bir şey yapmama gerek yok. Şurada evet. İşte fiber. Direkt fiber kaynağı. Hopla bak bak. Direkt fiber veriyor bunlara. Bunların verme amacı fiber. Şöyle gezelim. Efendim. Onun kendi, kendi küçük kavanozu vardı güzel güzel.
Ben bir şey koyuyorum ona domates.
Ha tamam.
Kapaklı, bunlar kapalı ya.
Tamamdır. Tamam tamam.
İşin var mı şu an? Bana su verir misin ya? Şu benim mataraya doldursan. Ağzına kadar soğuk su doldursan. Soğuk, hepsini soğuk doldur.
Put your weapons away, Exile!
Teşekkür ederim.
O bardağın
Evet, şimdi geri geldik. Ablayı ve atı şöyle tam şuraya koyalım. Şurada dursunlar. Hatta orada durmasınlar. Şurada dursunlar. Bugün gelecekler inşallah. Ha. Ha, tamamdır, geldiler. Şöyle geçin şuraya. Orada durun. Gelmeyin peşimden. Ee, bana üç dört stack yeterli olacaktır şimdilik. Şöyle şuradan gönderelim bunları yerlerine. Yanlış attım. Neyse dursun. Ah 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 ah. Yanlışlar atıyorum sürekli. Neyse, yerini biliyorum en azından. Şöyle hemen şundan bir tane daha alalım. O sırada kemik tozlarımız dolmuştur. Kemik tozlarını alalım. Buradan bunları da aldık zaten. Paylaştırdık. Şunları koyduk mu? doksan beş mi? Bir saniye ne oldu be? Çift sayıda alalım. üç tane değil. ee, iki üç tane alalım. Daha alalım yanımıza. Hmm, tut, tut, tut. Seni bir atsana ya. Tam gelsin. Ver şunları ya. Hesaplayamadım. Kafam daldı daldı. Şöyle gidelim hemen.
Ha, kemik tozu olarak mı saydı bunu? Direkt bununla birleştirince yapıyormuş. Allah Allah. Bilmiyordum bunu. Bunu bilmiyordum işte, bakın yeni bir şey daha öğrendim. Neyse kemik tozlarımızı da atalım biz de, ne olur ne olmaz. Bir tane fazladan şöyle ver. Şimdi bu normal şey üretiyor arkadaşlar, adını siz söyleyin. E, gübre üretiyor, kompost üretiyor. Ama şöyle bir şey de var ki e, şey yapabiliyorsunuz, adını siz söyleyin. Bunu değiştir ya, onu normal şey yap. Normal şeye çevirelim. Kafamızı bozmasın. Aynen, tamamdır. Bunun bir gelişmiş üstü daha var ama istediğim malzeme verdiği etkiye göre çok pahalı olduğu için harcamak istemiyorum. Ne istiyordu hemen onu da size söyleyeyim bir saniye. Ee, böyle Blood istiyor. Evet arkadaşlar, işte Blood istiyor kendisi. Ee, saniye. Ama şöyle bir şey öğrendim. Evet. Tekrar baktım ve hatırladım. Bizim o gelişmiş komposttan üretmemiz gerekiyor. Onun için de ihtiyacımız olan şey çok basit. Ee, kompostla şeyi birleştirince Blood Ravesh istiyormuş. Hı, Ravesh istemesi hiç hoş olmadı. Ravesh istiyor arkadaşlar ve Ravesh'i toplamak için de daha da kuzeye gitmemiz gerekiyor. Ee, şimdi bakayım ne üretiyor şimdilik. Normal kompost üretiyor değil mi bu? Evet, normal kompost üretiyor ama bizim Ravesh ve Blood'a ihtiyacımız var. O yüzden biz bir kuzeye gidelim. Maalesef artık birazcık daha kuzeye gitmemiz gerekiyor. Normalde Obsidian'e Ravesh'i bu kadar hızlı toplamak hoşuma gitmiyor ama Sorcery'i göstermek için yapacağım. Hemen map room'a gidelim. Böyle gene bayağı yedi demek. Neyse. Obsidian'in de nasıl toplandığını görmüş olursunuz. Daha sonra detaylı şekilde Obsidian'i de anlatacağım, merak etmeyin. Öyle havada bırakmayacağım. Şöyle şuradan. Şimdi buraya zaten daha önce gelmiştik. Bu yapılardan arkadaşlar böyle sağdan girdikten sonra sol yapıyoruz. Hadi yapma. Tamamdır. Şöyle devam ediyoruz. Sağdan sağlı sağlı. Zaten gördünüz oradan kapıyı da. Sağ olsun at çok hızlı hızlandığı için.
Şöyle buradan arkadaşlar şeye geçiş var. Ee, adını siz söyleyin. Volkan tarafına geçiş var. Ama bizim ihtiyacımız olan şeyler volkanın başlangıcında var zaten. Biraz toplayacağız. Hemen bakın şurada şimdi şeyleri gördünüz mü? Bakın şunlar obsidyen kayası. Bu obsidyen kayaların üst tamı tozla kaplı. Buna bir tur vuruyorsunuz. Raveş geliyor. Bir saniye toplasın. Şimdi vermedi de işte sonunda veriyor. Önemli değil. Bakın şimdi bu başta verdi. Teknik olarak işte bunlardan topluyorsunuz. Ne kadar olur Raveş? doksan altı tane oluyor ama çok az veriyor. Çok çok az veriyor. Yani daha hızlı toplamanın bir yöntemi var mı diye bakıyorum hemen. Ee, bakıyoruz. Niye? Hayır, sadece obsidyenden toplanıyor. He, en iyi toplama şekli Sickle'mış. Evet, Sickle'la çok iyi toplanıyormuş. Hemen deneyelim. Şurada birazcık da obsidyen olacaktı. Ha, şurada biraz obsidyen var. Bakalım. Sickle ne kadar efektif obsidyen şey eş konusunda. Şöyle gidiyoruz. Bir tur vurduk. Kristal verdi. Ee, kardeş, Sickle değil mi bu? Tamam. Hani Raveş nerede be? otuz tane verdi. E, şey de otuz tane veriyor. Pickaxe de otuz tane veriyor. Şöyle vuralım, kaç tane verecek bakıyorum. Ha, bu sadece Raveş veriyor. Gerek yok. Şöyle topladığım zaman kaç tane Raveş veriyor? Aynı miktarda veriyor. Gerek yok arkadaşlar Sickle'la yapmanıza. Evet, yani Wikipedia'da öyle yazıyor ama sadece Raveş topluyor Sickle. Onun yerine pickaxe'inize vurduğunuz zaman aynı miktarda Raveş alıyorsunuz. Yanına obsidian de alıyorsunuz. Tercihiniz pickaxe'ten yana olsun. Neyse şimdi eve dönelim. Koşmaya hiç gerek yok. Eve dönelim hemen. Raveş'imizi aldık. Ee, evet. Raveş'imiz var. Şimdi şeyi de yapalım. Ee, adını siz söyleyin. Blood'umuzu da alalım. Blood şurada olması lazımdı. Nereye koyduk Blood'ları? Blood'u da zaten bir önceki bölümde yapmıştık sizle birlikte. İnsan kanından yapılıyor. Evet. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şu taraftakini de yaparsak olur. Raveş ve Blood koyuyoruz. Gördüğünüz gibi Potent Compost yapıyor. İhtiyacımız olan şey Potent Compost. Sen niye silahlı elinde kaldı? Düz dur bakayım. Takip etmeyi de bırakın siz. Bir tane Potent Compost üretsin.
Böyle şunları alalım bari de. Yok almayalım. Bunlar da craftlamayı şey yapıyor. Bir tane üretsen hadi şey yapacağız ya. Üretimi çok uzun bu arada arkadaşlar bunların. Maalesef. Ama şimdi biz şimdilik bir tane kullanacağız ya. Bu arada lotusların hepsi için bu özel gübreden gerekiyor. Maalesef. Kendileri çok şeyler. Bir tanesinden şimdi craft'a koydu. Bunun craft'ı da çok uzun. O zamana kadar arkadaşlar biz tabii ki de bunun craft'ını beklemeyeceğim. Elimizde nasıl olsa Grey Lotus'umuz var. Grey Lotus'ları da arkadaşlar zindanlarda topluyorsunuz çoğunlukla. Şöyle hemen şuradan Grey Lotus'umu alıyorum. Tozunu üretmesi ise çok basit Grey Lotus'un. Şöyle gidiyoruz. Hemen şunun içine bir tane koysak yeter herhalde. Evet. Zaten ihtiyacım olan da bu kadardı galiba. Bakıyorum başka ne istiyormuş craft'ı. Şöyle bakalım. on tane Grey Lotus istiyormuş. Vay puşt. Hiç hoş olmadı bu. Bunları ver de. Lazım olur daha sonra bana. Neyse craft'ı bekleyeceğiz. Craft'ı beklerken bizim daha çok blood'a ihtiyacımız olacağı için gidelim biraz daha blood kasalım. Şöyle şunu şuraya koyduk muydu? Ha bu arada şeyden altın da çıkıyor. Obsidyenlerden altın da çıkıyor. Bunu söyleyeyim. Bunu bilmiyorduk. Yani daha önce söylememiştim. Ama altının en iyi toplama yöntemi gene de obsidyen değil. Obsidyen değil. Onu da göstereceğim size. Altına çok ihtiyacımız olduğu bir yer olacak. Orada ben size göstereceğim. Diyeceğim ki bakın bu böyle kasılır. Böyle şunlar gelsinler. Gidelim birazcık insan toplayalım. Böyle. Bu kuleleri de göstermiş olurum bu bölümde. Yani bunlar farklı bir şeyin... Aa, hayır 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 hayır. Çok ayıp. Neyse. Hadi be abi. Ha. Gördüğünüz üzere bu abiler güçlü abiler artık. Hele bunların dördüncü seviye fighterları falan iyice güçlüler. Şu yukarıda değil mi o okçu? Evet arkadaşlar yukarıda ama şöyle bir durum var. Buranın içerisinden yukarı çıkış yok. O abiyi öldürmek için böyle düz tırmanmanız gerekiyor. Veyahut ok atmanız gerekiyor. Biz tırmanabiliyoruz en azından. Tırmandığımız zaman da işte tam karşımıza Şöyle gitme aşağı ama aşağı gitme aşağı. Yahu gitme işte. Evet. Ver birazcık abicim. Evet, tamamdır. Hiçbir şey vermedi. Neden? Çok ayıp. Neyse, yolumuza devam edelim. Bu kulelerin hepsinin kendi isimleri var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bunlardan Hardened Steel çıkabiliyor bazı şeyler. Toplayalım. Çünkü gelişmiş abiler bunlar kendileri. Yani aranızda craft yapmak istemeyenler varsa bunlardan da Hardened Steel harvestlayabiliyorsunuz ama çok da verimli değil. Şimdi bu kulenin adı ne? İlk önce bakalım. Evet, Sandward Tower. Ee, arkadaşlar bu şey tarafına baktığı için, adını siz söyleyin. Çöl tarafına baktığı için ve gördüğü açıya da baktığınız için burası şeyi gözetlemek için. Çöl kısmını gözetlemek için yapılmış. Buranın savaş kulesi. Hemen şuna gidelim. Bu kalkanlı kalkanını çekmeden çok güzel hallettim. Ve arkadaşlar eğer Ymirseniz, evet Ymir dinindenseniz, e, kendi rahibinizi, Ymir dini için olan rahibi burada bulmanız olasıdır. Çünkü burada kendi şeyleri var. Bir tapınağı var Ymir'in. Ve şey çıkabiliyor buradan. Dördüncü seviye rahip çıkabiliyor. Çıkmaya da biliyor. Burada birinci seviye mi var? Ne var? Yok, bu düz. Şeyde ama e, özel isimli de çıkabiliyor bazen. Nereye gitti onun loot'u ya? Allah Allah. Loot'u kayboldu, gördünüz mü? Şuraya gitti. Ha, tamam. Ver bakalım. Şöyle beni takip edin. Şuraya gidelim hemen. Bu kuleyi de bize keşfetmiş saysın. Loot'a bakıyoruz. Çok önemli bir şey yok. Senin adın neydi? Evet. God's Ward Tower. Ee, burası arkadaşlar kuzeye bakıyor. Gördüğünüz üzere tam kuzeye bakıyor. E, Ymir tarafına baktığı için yani kuzey, işte orada şeyler falan var. Şurası çok özel. Buraya daha sonra gideceğiz. O yüzden de oranın God's Tower. Çalının içinden çıktı, bana vuracaktı. Gel bakalım. Abi ablalar siz saldın artık, ben sıkıldım ya. Biraz iş yapın.
Weapons away.
Çok güzel. Burası da Ghost. Neden adı Ghost? Çünkü arkadaşlar burası e, Mounts of Dead'in ve şeyin o tarafa bakıyor. E, ölü diyarlar diyebileceğimiz Unnamed City'nin devamı olan yere bakıyor. Şimdi Unnamed City'nin şuradan burada, bu tarafa sizinle hiç daha gitmedik. Dağlık bir arazi var. Burası da Unnamed City gibi. E, çoğunlukla iskelet ve ölü